Bizim bu bölgede herkes çoğunlukla tarım ve manda ve hayvancılık işiyle e, geçimini yapıyor. Tek geçim kaynağımız değil ama insanların yüzde doksanının geçim kaynağı hayvancılıktır ve tarım işidir. Her sene bu, e, her yaz bu zamanlarda hayvanlarımızı sıcaktan korumak için, özellikle mandalar sıcağa karşı çok dayanıksız olduğu için bu bölgeye, gördüğünüz bölgeye getiriyoruz. Mandalar suyu çok seviyor. Günde iki defa, bir sabah bir akşam getiriyoruz, suya koyuyoruz. Her getirdiğimizde ortalama üç buçuk dört saat suyun içinde kalıyorlar. Hatta o kadar suyu çok seviyorlar ki suyu, suyun içinde daha zor onları çıkartıyoruz. Çıkmak istemiyorlar. Bu hem onların süt verimi için hem de temizlemeleri için, hastalıktan korumaları için çok iyi oluyor. Bildiğiniz gibi manda yoğurdu, manda suyu, e, sütü çok sağlıklıdır. Yazın özellikle bu zamanlarda çok gelip geçiyorlar. Böyle mandaların suya girdikleri, girdikleri zaman gelip onların fotoğrafını çekiyorlar ve mandalar hakkında bilgi alıyorlar.